Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slime Rancher oynuyoruz. Ee, öyle. Ee, bu oyunu bilmeyen yoktur zaten. Yine de söyleyeyim, böyle tatlı tatlı slime'ları alıp onlarla gezip bir şeyler yapıyoruz işte. Garip garip adalarda takıldığımız bir oyun. Bak, ah, bak tank. Tamam. Görevleri tamamlıyorum. Aa merhaba. Aa yanlışlıkla verdim. Yeme yeme yeme. Vaa, pembe smile. Ben buraya çiftlik yapabilir miyim? Purchase dedim. Ek. Tamam. Burada bunlar büyüsün. Tamam. Bunu buraya mı fırlatmamız istiyor? Tamam, fırlattık. Hop, bunu buradan fırlatır mıyım? Dur, daha uzağa gideceğim. Fırlat. Hey, bayağı uzağa gitti. Tamam. Bu ne? E? Ha, Slimepedia'ymış. Tamam. Burada ne var? Hayır. Aa, gece. Hadi gezelim. Aa, hayır, onlar benim. Hoş. Hoş, bırak onları. Git. Ha, şunları da toplayalım bir. Hayır, yeme yeme yeme. Topla topla topla. Tamam. Bunlara koruma ekleyemiyoruz mu? Ha, tamam, o zaman gidelim biz biraz takılalım. Hop. O ne o ne o ne o ne? Orada bir şey var. Mavi mavi. Hop. Daş slime. Hayır, yanlışlıkla meyve attım. Topla topla. E, neyse şunu atalım. Aa, şurada da bir şey var. Hep bir şeyler buluyorum. Heh, bu haritayı açtı. Tamam, güzel. E, heh, tamam. O ne, öyle bir şey parlıyor sanki? Yok, parlamıyormuş. Şimdi o deminki... Aha, altın. Ha, altın. Merhaba altın. E, niye gelmiyor bu? Yok oldu. Allah Allah. Aa, kedi. O zaman kedimiz olsun. Kedi gel buraya. Heh, fırlat. Bunu fırlatmak da çok eğlenceli. Bak şimdi. Hoppa. Bir dakika, bunlar birbirine çarptırabilir miyim? <laughs> Çarpıştılar. Hop. Hadi.
Orada dev smile var. Koş koş koş, merhaba dev. Seni çekebiliyor musun? Çantam dolu. Ne bu? Diet everything diyor. Aha büyüyor. Ye bebeğim, ye ye ye. En son ne olacak, bir sürü pembe slime mı çıkacak? Hadi bak, senin için her şeyimi götürüyorum. Hadi hadi hadi. Hadi ver artık bana bir şey. Lan ne oldu? Kaç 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 kaç. Aa, aa bir şey daha çıktı ama. Bu ne? Aa, anahtar. Fırlat. Oha. Kocaman slime çıktı. Aa, parlayan slime. Al al al. Aferin. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aha açtım. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Tövbe tövbe. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Aa, aa bunlar ne? Bu slime'lar parlıyor. Bay bay. Siz nasıl bir şeysiniz böyle? Ama shiny gibi bir şey galiba. Bir dakika, buradaki hepsi böyle zaten. E tamam, ben hepsini toplayayım bari. Parlıyor bunlar. Gelin gelin buraya gelin. Nasıl gidiyor, yediniz mi? Yesenize. Ya illa ağzınıza ben mi vereyim? Hadi al ye. Tut. Yesene. Sen ye. Sen de yemiyorsun. Hadi ya, yiyin biriniz. Neyse, bu pembikleri ne yapalım? Bunlar da bizde dursun ya, belki iş görür biri sonra. Allah Allah. Hop. Aa! Uh, son anda. Dev yine geldi mi? Aa, orada siyah bir şey daha var. O ne? Siyah bir şey var orada. Koş koş koş. Aa, hareket ediyor. Ne ki o acaba? Ha, Rostro. Demin görmüştük bunu, alalım bunu da. E peki biz bunları nereye koyacağız ki? Neyse kalsınlar. Oo. Aha, girilmez bölge. Sadece bizim dışımızda kimse giremez. Aa! Kaç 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 kaç. E bunlar nasıl giriyor girilmezse? Aa! Ah, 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 yok olacağım şimdi. Aa! Beni ıstırıyor bunlar. Koş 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 koş.
Ha merhaba tavuk, kurtarayım seni. Hadi gel gidelim. O zaman gelme. Koş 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 koş. Aa merhaba. Gel ben seni de kurtarayım. Bu ne? Bu ne be? Çin malı çilek. E tamam. Galiba. Aa, orada da bir şey var. Hadi düşme düşme düşme. Tamam. Aa kilitliymiş bu. Neyse ben eve gitmek istiyorum. Of. Neyse ben eve gidiyorum. Aa bir tane daha. Parıltı tozu. Şunu koysam buraya parlatır mı? Oha. Ağır metale dönüştü. E tamam o zaman ben bunu şimdi alırsam. E şimdi artık hepsi ağır metal mi oldu? <clears throat> Bakalım. Burada vardı taşlardan. Hepsi heavy metal mi? Yoksa bazıları mı? Merhaba, kimse var mı? Yok galiba. Orada bir şey parlıyor. Aha! At! Sen artık lazım değilsin. Aa! Koş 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 koş. Zengin oldum, zengin oldum, zengin oldum, zengin, zengin, zengin oldum. Hey, kaç para, kaç para? dört yüz lira. At. Koş koş koş, şimdi yüksek duvar. Koş. Oha o ne? Sen kimsin? Gel buraya. Git lan aşağı. Aa, dövüyor bu beni. Aa, her, harbi dövüyorlar beni ya. Gel. Bunlar beni dövmek için mi buradalar anlamadım ki. Al yemeğinizi de veriyoruz işte. Sen git buradan. Hoppa. Ya git kedi. Pis kedi. Aa ne yapıyorsun? Koş git buradan. Aa sen korktun mu? O zaman gel seni de atalım oraya. Bak hadi siz arkadaş oldunuz, tanıştınız siz. Kaçma. Siz tanıştınız bak onlar tanımıyor ama. Heh koş. Ya gitsene. Hayır. Ya heh, tamam yakaladım. Bay bay. İyi günler dileriz. Gidiyor. Aa biz gece fosfor bulmuştuk. Acaba bugün de vurulur muyuz? Ben fosfor ne yaptım? Çöpe atmıştım galiba. Neyse bir tane daha buluruz bence. Hiç fosfor var mı arkadaşlar? Hiç fosfor gördünüz mü? Fosfor burada mısın? Ben gidiyorum. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aradığınız kişiye şu an... <laughs> He, benden bunları istiyor, bana bunları verecek. Yo. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Acıktınız mı? Acıkmayın. Tamam çok geçmedik ama bugünlük video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.